Evet, lütfen rica ediyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Sahneyi boşaltalım.
Adalet, hak, hukuk.
Evet, arama noktalarımızın dışındaki katılımcılarımızı da alana davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanımız alanımıza ulaşmak üzere. Lütfen sahneyi boşaltalım.
Hukuk, adalet. Hukuk. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Onurlu yaşam, hakça paylaşım için açlığa ve sefalete terk edilen emeklinin sesi olmak için bu meydandayız. Ev kirası on bin liraya çıkan, ben şimdi bu kirayı nasıl öderim diyen Hülya buradayız. Borçlarını ödeyemediği için bir intihar notuyla aramızdan ayrılan Kasım amca için buradayız. Her gün daha çok yoksullaşan, ezilen ve bugün bu meydanda tek yürek olan Türkiye'deki bütün emekliler, bütün emekçiler için buradayız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, sahnenin önüne de bir ambulans rica ediyoruz. Kürsüyü boşaltıyoruz. Evet, lütfen sahneyi, lütfen sahneyi boşaltalım. Evet, hazır mı Tandoğan? Büyük emekli mitingimiz az sonra başlayacak. Hazır mı Tandoğan? Şöyle, şöyle güçlü bir ses istiyorum Tandoğan'dan. Kulağı duymayanların kulağı duysun. Gözü görmeyenlerin gözü görsün. Hazır mı Tandoğan? Hazır mı Tandoğan? Hazır mı Tandoğan? Bu ne güzel Tandoğan! Bayrakları görelim, bayrakları. Flamaları görelim. Pankartları görelim. Ses olalım. Söz olalım bu Tandoğan'dan Türkiye'ye ışık olalım, umut olalım bugün.
Sele merhaba. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba.
Pardon, pardon. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Basın, basın, basın.
Değerli emekliler, değerli emekçiler, yurdun dört bir yanından gelen sesini duyurmak için bu meydanda toplanan on binler, alanımızın dışındaki yurttaşlarımızı da meydanımıza davet ediyoruz. Daha güçlü bir ses, daha büyük bir umuda ışık olmak için alan dışındaki dostlarımızı da meydanımıza davet ediyoruz.
Karanlığın sonu bir ulu şafak, sapmayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sapmayadan geçen yola merhaba.